Herkese tekrar merhabalar. Ben göçmenlik avukatınız Volkan Anık. Bugün günlerden pazar. Öncelikle herkese iyi pazarlar diliyorum. E, bugünkü yayınımızın konusu hafta içerisine sizden gelen sorulara cevaplar olacak. En azından üç beş kişinin e, gelmesini bekleyelim. Yayına o şekilde başlayabiliriz. Tabii yayına başlamadan önce e, her yayın öncesi yaptığım üzere sürekli hani pozitif e, desteğini esirgemeyen, başta Oğuz Özdemir olmak üzere ki ismini hatırladıklarım e, yani bu insanlar oluyor. E, Seyit Bey olsun, Zeliha Hanım olsun, Oya Hanım olsun, Volkan Koşar Bey olsun. Sık sık hani pozitif bir şekilde destek oldukları için aklıma ilk planda isim olarak gelen e, bunlar oldu. Ama bütün pozitif insanlar için alacak şekilde herkese ayrı ayrı e, selamlar olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tekrar ediyorum. Benim bu yayınlardaki yapmamdaki maksat, bu yayınları yani özetle yapmamdaki maksat tamamen kafanızda soru işareti olan e, konulara bir nevi cevap olsun ki alanıma giren konularda e, hani cevap vermeye çalışıyorum. Bilmediğim zaman da bilmiyorum diyorum. Dolayısıyla bilmediğim zaman daha önceki yayında ifade ettiğim üzere anormal karşılamayın. Yani alanımın spesifik olarak tekrar ediyorum, göçmenlik hukuku ve New York State'e bakan yönüyle e, boşanma, şirket ve benzeri mevzulara da bakıyorum ama hani bilmeniz gereken New York State'in dışında diğer eyaletleri için alacak şekilde göçmenlik dışında herhangi bir alanda hizmet hani ben vermiyorum. Ee, ama ortağım Gökhan Kıran'ın New Jersey ve Pennsylvania olmak üzere o eyaletlere bakan yönüyle de ehliyeti olduğunu bilmenizde fayda var. Ee, en azından şu an yirmi kişi olduk. Herkese ayrı ayrı e, bu arada e, selam olsun. E, teşekkür ederim katıldığınız için. E, e, buna ek olarak hani şunu da bilmenizde fayda var. En azından yeri gelmişken söyleyeyim. Ben elimde telefon sürekli hani gelen mesajlara anında cevap verebilen birisi değilim. Ee, hani benim de bir ailem var, hani bir düzenim var. Özellikle içinde bulunduğumuz bu durumda e, dediğim gibi hani mesuliyetim olan insanlar var. Dolayısıyla hani telefonlara e, cevap mesaj noktasında cevap alınamadığı zaman ki mesajlara bakan yönüyle hani ben değil ona bakan arkadaşlar var. Bana sadece hani soruları bir şekilde e-mail ki müsait zamanda benim de baktığım oluyor. Fakat hani bilmeniz gereken olası mesajınıza ki hani bir saat, iki saat veya bir gün içerisinde cevap alamadığınız zaman e, yani yirmi otuz tane soru işareti gönderdiğiniz zaman bu size verilecek olan cevabı hızlandırmıyor. Onu bilmenizde e, gene fayda var.
E, genel mi genel sorulara zaten hani cevap vermediğimi, veremediğimi söyledim. Çünkü bu yayının konusu tamamen böyle spesifik sorular. Amerika'ya nasıl geliriz? Amerika'da nasıl kalırız? Amerika'da nasıl yaşarız gibi sorular bu yayınların konusu değil. Siz de takdir edersiniz. Burada daha ziyade evet mi, hayır mı? Evet ise veya hayır ise neden hayır? Evet ise ne yapılabilir? Hani bunlara cevap vermeye çalışıyorum. O yüzden de anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim. Şimdi dün yapmış olduğum yayın, hani I R S'in e, yapmış olduğu bir paylaşım, e, artık ödemelerin yapılacağı noktasında. E, tabii hani ben bu yayını yaptıktan sonra akabinde herhalde bir on beş yirmi tane henüz çek yatmamış diye geri dönüş oldu. Fakat yani hani söylemek istediğim şey şu. I R S bir şekilde ödemeleri yapmaya başladı demek size ödemeleri yaptı olarak anlaşılmasın. Yani başladı. Bu bugün olur, yarın olur, haftaya olur, on gün sonra olur veya bir ay sonra olur. Şunu bilmeniz gerekiyor. I R S Nisan ikinci hafta itibariyle yapmayı, yapmayı e, söylediği, yapacağını söylediği ödemeleri yapmaya başladığının bilgisini paylaştı. Dolayısıyla eğer ki siz de şartlara haiz iseniz, e, eğer ki iki bin on sekiz veya iki bin on dokuz vergi beyanında bulunduysanız, banka hesap bilgilerinizi bir şekilde paylaştıysanız, direkt depozit veya ödeme noktasında hesabınıza e, mevzu olan ödemenin yapılacağını hani bilmenizde fayda var. Hani gördüğünüz zaman bu nereden geldi şeklinde şaşırmayın diye benimki bir nevi hatırlatmaydı. Ama ben burada bunu söylerken dün itibariyle hepinizin hesabına ödeme yapıldı değil. I R S ödemeleri yapmaya başladı. Yani hani hesabınızda para gördüğünüz zaman şaşırmayın maksatlı. Bir izleyicimizin sorusu, annesinin on yıllık vizesi var. Şu an Amerika'da dönüşü noktasında bir belirsizlik var. Ne yapılabilir? Birçok yayında bunun cevabını verdim. Ya tabii ki eğer ki annenizin buraya bakan yönüyle kalmak gibi bir niyeti yoksa, yani yaşama niyeti yoksa tabii ilk planda bir uzatma başvurusu yapılabilir. Ee, en azından olası sonrası sıkıntılı bir durum oluşmasın diye acizane tavsiyem uzatma başvurusu yapabilirsiniz. Ama derseniz ki yok, annem hani bundan sonraki e, süre zarfında en azından hani biz kalmasını istiyoruz veya burada bir şekilde yaşamasını istiyoruz. O zaman sizin statünüzle alakalı olarak ki eğer ki bir vatandaşlığınız varsa anneniz yakın akraba kategorisine giriyor. Onun adına yeşil kart başvurusunda bulunabilirsiniz. Annenizin mevcut turist statüsünü ne yapıyorsunuz? Adjust ediyorsunuz. Neye? Yeşil kart durumuna. Bunları hani birçok yayında defaatle söyledim. Ama dediğim gibi bakın iki ayrı hani, e, durum söz konusu. Eğer burada yaşamak gibi bir niyeti varsa yapılacak olan yeşil kart başvurusu, ama siz yani istekte bulunan, e, kişinin vatandaş olması evladı olarak. Ama hani öyle bir durum yoksa ki siz de istekte bulunan, e, kişi olarak veya bulunacak kişi olarak böyle bir vatandaşlık durumunuz vesaire yoksa tabii ki sonrasındaki sıkıntılı bir durum oluşmasın diye acizane tavsiyem turist statüsünü uzatma noktasında başvurunun yapılması.
Volkan Bey, benim yeşil kartım var. Nişanlım şu an Amerika'da yanımda. Geri dönemiyor. Nişan vizesine başvursam ne kadar zamanda yeşil kart alır? Yeşil kart alamaz. Çünkü sizin yeşil kartınız olduğunu söylemişsiniz. Nişan vizesi başvurusu noktasında ise olmazsa olmaz şart istekte bulunan şahsın Amerikan vatandaşı olması. Bunu da birçok yayında ifade ettim. Tekrarında fayda var. İstekte bulunan kişinin Amerikan vatandaşı olması olmazsa olmaz şarttır. Adı üzerinde vize, yani consular processing olacak. Yani Amerika içerisindeki vize işlemi yapılmıyor. Dolayısıyla bir nişan, nişan vize işlemi yaptırmak yapılmasını hani e, noktasında e, konsolosluklar e, vizeye bakan yönüyle ilgili olan, yetkili olan e, merciler oluyor. Bunu da bilmenizde fayda var. Hemen başka bir izleyicimizin sorusuyla devam edelim. Vatandaşlık sınavından muaf olmak için sağlık raporu verdim fakat yetkili beni sınava tabi tuttu. Bu normal mi? İtiraz edebilir miyim? Şimdi şöyle, sağlık raporunu sunmanız demek sizin kesinlikle bu sınavdan muaf olacağınız anlamına gelmiyor. Bu en nihayetinde bir takdir meselesi. Sağlık raporunu sunarsınız, sizi e, görüşme sırasında e, interview'de hani yetkili olan göçmenlik bürosu çalışanı o raporu kabul etmek zorunda değil. Eğer olası raporu kabul etmez ise tabii ki doğal olarak kabul edilmeyen raporun ardından sınavdan muaf tutulmayacağınız için sınava tabi tutulacaksınız. E, yaş noktasında da bir exemption durumu yoksa, bir istisna yoksa, dolayısıyla sınava tabi tutulmanız ki officer'a bakan yönüyle raporunuzun kabul edilmemesi ardından e, yapmış olduğu sınav durumu da anormal bir durum yok. He, itiraz edebilir miyim noktasında eğer ki bu ilk ise ikinci, ikinciden bir şekilde eğer olası gene hani raporunuz kabul edilmeme durumunda ki olası sınavı da geçemezsiniz. İtiraz yolu göçmenlik bürosunun bu şekilde verilmiş olan e, olası bir red durumunda hani kararlara bakan yönüyle itiraz yolu açık yapılabilir yani itiraz edebilir miyim sorusunun cevabı noktasında, ama acizane tavsiyem, tekrar ediyorum. Bu ilk ise bekleyin ikincisini. E, ikincisinde de aynı sonuçla karşılaşırsanız ki olası bir red ile işleminiz sonuçlanırsa itiraz yolunun açık olduğunu bilin. Volkan Bey, öğrenci vizem var, çalışma izin kartına başvuru yapacağım fakat okul I yirmi noktasında ki doldurulması gereken yere bakan yönü doldurmuyor. Ne yapma? Şimdi bu çok sıklıkla geliyor. Özellikle geçen hafta herhalde abartmayayım belki yüzün üzerinde öğrenci Volkan Bey evet ben checklist'i gönderiyorum ee, ki bunu da defaatle söyledim. Belki de e, sekiz yüz dokuz yüz kişinin bu noktada sorusuna cevap vermişimdir. E, başvurusunu yapmış olduğum kişi sayısı henüz yok. <laughs> Yani hani bu da böyle birine. Ama şimdi okulların I yirmi noktasında ben avukat olarak herhangi bir şekilde bir müdahale durumu söz konusu değil. Okul niye size I yirmi vermiyor diye okulu arayıp da bir şekilde hesap sorma o pozisyonda değilim. Dolayısıyla ihtiyaç olan evraklar belli. Bu evraklara bakan yönüyle eğer ki e, hazırsanız kendiniz e, ki Bu da sıklıkla soruluyor. İlla avukatla mı başvuru yapacağım? Tekrar ediyorum. Daha önceki birçok yayında da bunu ifade ettim. Göçmenlik bürosunun bu tipten işlemleri e, avukatla bir şekilde yapılma zorunluluğu yok. Ha, ama avukatla yapılmasının şöyle bir artısı var. En azından sizin için ehemmiyet arz eden bir başvuru olduğu düşünülerek e, hata durumunu olabildiğince minimize ediyorsunuz. Avukatla çalışmanızda ki göçmenlik hukuku üzerine e, çalışan bir avukatla çalışmanızda fayda var. Diğer bir izleyicimizin sorusu, iltica başvurusunu iki bin on yedide yaptım, hala interview'im gelmedi, hızlandırmak mümkün mü şeklinde sormuş. Bakın, iltica öyle zannediyorum ki afirmatif olanı yaptınız. Dolayısıyla iki bin on yedide yapılan başvurular noktasında şu an itibariyle interview'inizin gelmemesi e, normaldir. Çünkü processing time, yani işlem süreci interview'lere bakan yönüyle e, biraz daha böyle bir değişkenlik arz etti. Ama iki bin on yedide yapılan başvurularda e, bu şekilde bir bekleme normal. Hızlandırma noktasında sadece iltica noktasında değil, göçmenlik bürosuna yapılan bir başvuru, vatandaşlık olabilir veya örnek veriyorum bir istek başvurusu olabilir. Göçmenliğe bakan yönüyle karar noktasında bir gecikme var ise kararın, hani karar verilmesinin hızlandırılması noktasında tabii ki bir başvuru mümkün. Bir mahkeme süreci mümkün. Fakat iltica başvurularında ben bunu çok fazla tavsiye etmiyorum. Sebebi hikmeti ise olası interview'in ardından bir hani e, göçmenlik bürosu ki asylum officer diyelim. Hani e, iltica başvurusuna bakan yönüyle eğer ki inandırma noktasında tatmin edici argümanlar ileri sürmez ve o bir şekilde mahkemeye refer olursa sizi daha sıkıntılı bir durum bekliyor. Hani başka tip başvurularda belki sonuca bakan yönüyle daha farklı şekilde bir çözümleme yapılabilir. Hani bu mahkeme süreci veya itiraz veya kararın verilmesini hızlandırma noktasında. Fakat iltica için ben tavsiye etmiyorum ama sorunuza cevap yapılabilir mi? Yapılabilitesi var. Onu bilmenizde de fayda var. Şimdi hemen başka bir izleyicimizin bu arada en azından cevabını vermiş olduğum soruları şu şekilde yapayım. Sıkıntı olmasın. Heh. Turist vize başvurusu, turist vize uzatma başvurum reddoldu. İçinde bulunduğumuz durumdan faydalanıp öğrenci statüsüne değişiklik başvurusu yapsam kabul alır mıyım diye. Ya içinde bulunduğumuz durumu birçoğumuz hani yanlış anladı diye tahmin ediyorum. Hani olası bir başvurunun reddi ardından e, hukuken başka bir şekilde bir başvuruya imkanı olmayan bir durumun bu durumdan dolayı oluru olacağını düşünmek e, çok e, sağlıklı bir çözümleme değil. O yüzden de acizane tavsiyem bahsini etmiş olduğunuz statü noktasında e, en azından itiraz yolu açık, itirazını yaparsınız, in status olursunuz. Yani en azından bir statünüz olur. Statünüz olduktan sonra hali hazır bir statü üzerinden bahsedilen öğrenci statüsüne geçiş işlemini yapabilirsiniz. Ama reddi aldıktan sonraki öyle zannediyorum Tekrar ediyorum. Sizde e, burada I doksan dört dediğimiz hani o da expire olmuştur. Çünkü e, genelde işlem süreci e, dört, dört buçuk ay vesaire oluyor. Hani işlemi bir şekilde uzatma işlemini kırk beş gün öncesinde yaptığınızı farz edelim. Yani I doksan dördünüzde expire olduğunu düşünerek şu an itibariyle statü noktasında sıkıntınız var iken başka bir statüye değişiklik işlemi e, çok mantıklı değil. Hani olabilitesi yok. E, dolayısıyla bence bütün eforunuzu acizane tavsiyem e, almış olduğunuz redde itiraz. Şu da çok sıklıkla soruluyor. İtiraz noktasında e, otuz üç gün, bu altmış gün, hani bu yakın zaman içerisinde özellikle göçmenlik e, dairesinden gelen bir paylaşım vardı. E, belli tipte başvurular. Bakın orada şey diyor, R F E diyor veya Notice of Intent to Deny. Hani bunlar ayrı tipte. Bunlar denial'dan farklı. Ama birbirine ayıralım ve hani karıştırmayalım. O sebeple herkese söylüyorum. Hani bu alanda çalışan bir avukatla çalışmanızda fayda var derken, çünkü e, çoğu kişi hani bu aradaki farkı çok e, ayırt edemiyor. Redde zannediyor ki altmış gün içerisinde de hani cevap verilebilir. Bu şekilde bir uzatma durumundan ben de faydalanabilirim. Alakası yok. Bu bahsini etmiş olduğum iki tip ile red birbirinden farklı. Onu bilmenizde fayda var. Evet, bunu da böyle geçtik. on bir yıl önce Meksika sınırından giriş yaptım. Amerika'da kaçak yaşıyorum. Vergimi ödüyorum. İçinde bulunduğumuz durumda yeşil kart alabilir miyim? Tekrar ediyorum. İçinde bulunduğumuz durum e, bu şekilde anlaşılması e, noktasında e, hani doğru olmadığını bilin. Hani e, hani olmayan veya olabilitesi, hani hukuken mümkün olmayan durumların e, artık mümkün olabilitesi noktası öyle bir şey söz konusu değil. Hani sadece vergi ödemeniz, Meksika sınırından girdiğinizi söylemişsiniz. E, öyle zannediyorum ki hani bizim kaçak diye ifade edilebilecek şekilde bir durumunuz var. E, vergi ödemeniz başlı başına size yeşil kart noktasında bir yol açmıyor. Onu bilmenize fayda var. He evet, e, sizi bir şekilde içine alacak şekilde başvurular yapılabilir. Yani evlilik üzerinden, ki Amerikan vatandaşı ile evlilik üzerinden bir yeşil kart sürecine girebilirsiniz. Ama statünüzü adjust. İçinde bulunanlar zaten bu kelimelerin anlama geldiğini bilir. Yani Amerika'da bir şekilde yeşil kart alma durumu da e, hani kapalı. Daha ziyade consular processing diyoruz biz buna. Hani buradan başvurunuz yapılıyor. Onay alınıyor, istek başvurusu. Onay alındıktan sonra altı yüz bir diye hani bir waiver. Çünkü sizin yapmış olduğunuz giriş şekli en nihayetinde e, sizin e, inadmissible dediğimiz, hani nedir? Olası Amerika dışına çıkış yapmanız halinde içeriye giriş noktasında on yıllık bir yasak durumu var. Bu yasağın kaldırılması noktasında bir başvuruda yapılıyor. Bunların hepsi hayırlısıyla onay alındıktan sonra konsolosluktan N V C dediğimiz bir süreç, konsolosluktan da o sırada gün vesaire alınıyor. Bakın bunların hepsi, tekrar ediyorum, Uzun uzadıya oturup case by case böyle konuşulması gereken mevzular. Yani bunları hani diyorum ya, hani mesaj atıyorsunuz. Benim böyle bir case'im var. E, lütfen hani e, bu sorunun cevabını hani etraflıca verebilir misiniz? Ne yazık ki yani diyorum ya, yayında çok limited. Yani evet olur veya olmaz, olursa bu. Yapabildiğim en geniş bir şekilde açıklamada ancak bu şekilde oluyor. Ama bu işlerin içerisinde olan insanların bu yapmış olduğum açıklamanın ne kadar işlerine yaradığını hani ben e, tahmin edebiliyorum. Bunu da böyle geçtik. Şu an turist vizem var. Öğrenci vizesine başvuru için hazırlık yapıyorum. Çalışma izin kartına başvuru yapabilir miyim? Bu da çok sıklıkla soruluyor. Bakın. Hatta buraya getirdim de. Yani bunu hani U S C I S'in kendi web sayfasından bir şekilde e, bulmak çok zor olmasa gerek. Yani söz konusu çalışma izin kartı ile alakalı olarak başvuru noktasında şartlara bakan yönüyle. Bakın burada e, altı şart sayılmış. Dolayısıyla şartlara bakan yönüyle hani bilmeniz gereken öğrenci statünüzün olması veya öğrenci vizenizin olması, okula bakan yönüyle iyi bir öğrenci olmanız ya da devam noktasında vesaire sıkıntı e, vermeyen bir öğrenci olmanız vesaire. Ama şu an turist statünüz var. Öğrenci statüsüne bir şekilde vize ile alakalı zaten unutun. Dolayısıyla statü noktasında bir değişiklik işlemi yapmayı düşünüyorsunuz. Bu arada çalışma izni, yani beklemekte olan pending bir change of status'le beraber çalışma izin kartı, öyle bir şey söz konusu değil. Sorunuza cevap oldu diye tahmin ediyorum. Oğuz Bey'in selamıyla yazıyorum. Yayının başında söyledim. Oğuz Özdemir Bey'e e, ayrı ayrı e, zaten defaatle teşekkür ettim. Tekrar teşekkür ediyorum. Yani insanlara bir şekilde sürekli faydalı olan paylaşımlarda bulunduğu için e, kıymeti harbiyesi olan birisi benim için. E, bu da böyle ek bir not. Selam ile yazıyorum. Workers' Compensation alıyorum. iki bin on sekizde vergiden muaftım. iki bin on dokuzda henüz file yapmadım. bin iki yüz dolarlık yardım noktasında ne yapmam gerekir? Hiç zaman kaybetmeden iki bin on dokuzun vergi beyanında bulunun. Bulunduktan sonra eğer ki diğer şartlara sahipseniz dolayısıyla siz de bin iki yüz dolarlık, bin iki yüz dolarlık o çek veya ödeme noktasında, e, neden olmasın. Ama diyorum ya, yani bu tamamen ne yapmam gerekiyor noktasında iki bin on dokuzu e, file etmenizde fayda var. iki bin on sekizi file etmediğinizi söylemişsiniz. iki bin on dokuz için geç kalmadınız, yapılabilir yani, sıkıntı yok. Bu soruyu da böyle. Unemployment, işsizlik maaşı için başvuru yapmam sonrası vatandaşlık başvurumda sorun oluşturur mu? Bu soruya da e, yapmış olduğum bir yayında cevap vermiştim. Yani unemployment ile public benefit'i birbirine karıştırmayalım. Unemployment içinde bulunduğumuz durumda işsiz kalan arkadaşların bir şekilde en azından kısa ve orta vadede çözümleme noktasında bir maaş alma durumu, işsizliklerine bakan yönüyle bu durumun vatandaşlık başvurusunda herhangi bir şekilde sıkıntı oluşturacağını düşünmüyorum.
E, on yıllık kart başvurularına da bir sıkıntı oluşturacağını düşünmüyorum. Yani unemployment benefits ile public charge, bunlar birbirinden tamamen farklı şeyler. Onu bilin. Hemen sonraki soru da zaten bununla ilintili. bin iki yüz dolarlık ödeme Alman vatandaşlık başvurumda sorun oluşturur mu? Bakın yani bu da az önce zaten sorunun cevabını verdim. Hayır dedim. iki yıllık yeşil kartım var. Önümüzdeki ay on yıllık kart başvurusu yapacağım. Public charge durumu beni etkiler mi? Birçok yayında bunun da cevabını verdim. Public charge ilk defa yapılacak olan yeşil kart ama kategori olarak tekrar ediyorum. Mesela iltica başvurusundan onayı almışsınızdır veya VAWA başvurusundan onayı almışsınızdır. Bakın bu kategorileri bile public charge bir şekilde içine almıyor. Hem nedir? Evlilik üzerinden yeşil kart başvurusu ve employment based bir işveren işçi ilişkisi içerisinde bir başvuru. İlk defa yeşil kart başvurusu yapacak olanlar için public charge kuralı, yoksa on yıllık kart başvurusu yapılacak olanlar için public charge zaten applicable değil. Yani bir uygulama söz konusu değil. Vatandaşlık başvurusu için de böyle değil. Birçok yayında defaatle söyledim. Tekrar ediyorum. Bakın her yeşil kart başvurusu için de değil. Belli kategoriler var. Bunlar zaten orada sınıflandırılmış. Dolayısıyla onları da içine almıyor. Çünkü geçen hafta da gene birisi sormuştu. Asylee pozisyonu granted. Dolayısıyla hani asylum başvurusu okey. Yani bir yıl kuralı var. Hemen ardından e, dört yüz seksen beş yani yeşil kart başvurusu yapacak. Public charge'a tabi olup olmadığını sormuş. Hayır, değil. Onu bilmenizde fayda var. Bu sorunun da bu şekilde cevabını verdikten sonra Volkan Bey merhabalar. Babam yirmi sekiz yıldır Amerika'da. Ben Ocak ayında vatandaş oldum. Babam için yeşil kart başvurusu yapabilir miyim? Eğer siz yirmi bir yaşınızdan gün almışsanız ki vatandaş olduğunuzu söylemişsiniz. Babanız beyefendinin de eğer ki giriş şekli yani with inspection diyorlar. Yani e, bir şekilde lawful entry olduysa. Bunlar hani teknik ama girişi bir vizeyle olduysa. Az önce bir beyefendinin sorusuna cevap vermişim. Hani Meksika sınırından vesaire girdim gibi bir şey e, de herhalde. Dolayısıyla böyle sınırdan inspection olmadan girenlerin durumu çok ayrı. Bakın ne diyorum? Babanız bir şekilde vizeyle giriş yaptıysa ve siz yirmi bir yaşından gün aldıysanız, sizin Amerikan vatandaşlığınız varsa, babanızın da bu arada ki az önce söylemiş olduğum sıfırdan yapılacak olan yeşil kart başvurularında neydi? Public charge. E, dolayısıyla babanızın başvurusu noktasında, ha, bu arada sesler geliyor. Kusura bakmayın, çocuklar yukarıda oynuyor. Hı, ses kesildi. Dolayısıyla bakın ne diyorum? Siz yirmi bir yaşından gün aldıysanız Amerikan vatandaşı olduğunuzu söylüyorsunuz. Babanızın da giriş şekliyle alakalı olarak inspection yapıldıysa, yani bir vize türüyle vesaire giriş yaptıysa ve ümit ediyorum babanız çünkü uzun zamandır burada olduğu için bu bahsedilen public benefits. Dolayısıyla hani food stamp'te, Section eight'te, Medicaid'de vesaire son otuz altı ay içerisinde on iki ay bir alma durumu olmadıysa neden olmasın? Ama e, diyorum ya, bunlar case by case. Dolayısıyla acizane tavsiyem Göçmenlik hukuku üzerine çalışan bir avukatla bir durum değerlendirmesi yapmanızda fayda var. Bu sorunun da hemen cevabını verdikten sonra Volkan Bey, turist statümü uzatmak için devlete kaç para ödemem gerek? dört yüz elli beş. <laughs> Yani uzatma noktasında alınan ödeme bu şekilde. dört yüz elli beş dolar göçmenlik bürosunun almış olduğu parmak izini için alacak şekilde bir ödeme. Yani Nisan yirmide yeşil kart interview'imiz var. Fakat siz bu şekilde interview'in iptal olduğunu söylüyorsunuz. Neye dayanarak bunu söylüyorsunuz? Valla dayandığım yer göçmenlik bürosunun bir şekilde haber ağı. Onlar paylaşıyor. Nisan onda gene Mayıs üçe kadar kapalı olacağını söylemişti. dördünde açılmayı planladıklarını. Ama bakın bu sadece bir plan. Yani Mayıs'ın üçünde ekstradan bir paylaşım veya daha öncesinde Haziran'a çektik de diyebilirler. Dolayısıyla dayanak noktam orası. Hatta ben şey yaptım. Cumartesi günü, bugün günlerden pazar tabii dün. Dün almış olduğum bir notis vardı. Nisan'ın otuzunda kimi müvekkilim interview var. Dolayısıyla işte size bahsini etmiş olduğum daha önceki yayınlarda iptal oldu. Yani dolayısıyla sizin ne zaman olduğunu söylemesini Nisan'ın yirmisinde. Kuvvetle muhtemel hani siz de bu notisi aldınız veya alacaksınız. Avukatınız varsa ki avukatınız da almıştır. Dolayısıyla hani bilmeniz gereken dayanak noktam Göçmenlik Bürosu'nun e, bir şekilde bu noktada paylaşımı. Yeşil kart başvurumuz için sizinle çalışmak istiyoruz fakat biz Texas'ta ikamet ediyoruz. Sizin New York'ta olmanız sorun oluşur. Bu da çok sıklıkla soruluyor. Dolayısıyla e, yani benim New York'ta olmam ki sizin işinize bakan yönüyle ki federal bir mevzu olduğu için herhangi bir şekilde bir sorun oluşturmuyor. Bunu bilmenizde fayda var. Çünkü New York State, New Jersey veya Pennsylvania olmuş çok fazla bir fark, yani bir hiçbir fark yaratmıyor. Çünkü alan göçmenlik hukuku olunca federal bir düzenleme olduğu için avukatın nerede olduğunun çok fazla bir ehemmiyeti yok. O sebeple bizimle de çalışabilirsiniz. Eğer mevzu göçmen, ama bazen lokal bir mevzu olabiliyor. Örnek veriyorum kaza davası. Örnek veriyorum şirket hukuku. Bu noktada tabii ki e, yani bu mevzunun olmuş olduğu eyalette lisansı olan bir avukatla. Bunlar lokal. Ama federal bir düzendeki immigration federal olduğu için sizin nerede olduğunuzun çok fazla ehemmiyeti yok. elli state'e de bir şekilde hizmet verdiğimizi bilin. Hemen bunu da şey yaptım. Ha, bunu cevap vermişken geçen hafta bir beyefendinin böyle bir sorusu vardı. Ben yaklaşık olarak iki buçuk yıl önce bu velayet noktasında bir e, paylaşım olmuştu. Özellikle ebeveyn, anne baba vefatı durumunda Amerika'da doğmuş bir çocuğun e, Velayetinin kime verileceği noktasında. Bu da tabii ben New York State'e bakan yönüyle e, Last Will Testament dediğimiz hani vasiyetname, vasiyetname ile bir şekilde velayet düzenlemesi mümkün. Dolayısıyla ama eğer siz vasiyetname ile bir şekilde bir velayet düzenleme işine girmiyorsanız anne babanın vefatı ardından e, bahsedilen çocuğun velayetinin ne olacağı sorusu, bu tabi biraz böyle bir komplike durum oluşturuyor. Çünkü burada çocuk için kullanılan standart best interest of child deniyor. Yani çocuğun menfaatine en iyi. Yani bunu yorumladığımız zaman Amerika'da doğmuş veya büyümüş bir çocuğun diyeyim, e, Türkiye'de bir şekilde e, örnek veriyorum, e, Konya'dan e, bir aile yakınının teyzesi olabilir, halası olabilir, amcası olabilir. Gelip de velayetin ona verilmesi noktasında best interest olmayabilir. E, o sebeple en azından bu sorunun çözümü noktasında acizane tavsiyem, eğer ki bir vasiyetname ile siz tayin ederseniz ona öncelik verileceğini bilin. Dolayısıyla bu durumları aksi bir sonuç oluşturmasın diye yani dünya hali ben kendim yaptım. Dolayısıyla herkese tavsiye ederim. Fakat vasiyetname, tekrar ediyorum, az önce hani söyledim, e, yaşadığınız eyalette en azından bu alanda çalışan bir e, avukatla e, hazırlamanızda fayda var. Vasiyetnamede çocuğunuzun velayeti noktasında da bir düzenlemeye gidilebileceğini bilin ve ona hani New York State'e bakan yönüyle öncelik verildiğini bilin. Tabi tekrar ediyorum, yaşadığınız eyalette bu alanda çalışan bir avukata buna danışmanızda fayda var. Ama New York ve New Jersey'de bu şekilde olduğu noktasında e, kafamda soru işareti yok. Özellikle New York'ta. Çünkü hani kendiminkini yaptım. Etraftaki sekiz on arkadaşa da bu noktada yardımcı oldum. Dolayısıyla bunun diğer eyaletlerde de bir benzerlik arz edebilir. Ama emin olmak için tekrar ediyorum, yaşadığınız eyalette bu alanda çalışan bir avukata sormanızda fayda var. Şimdi diğer bir soruya geçiyoruz. Vatandaşlık başvurumu yaptım. Uber driver olarak unemployment maaş başvurusu yapsam interview'de sorun oluşturur mu bir izleyicimiz? Şimdi unemployment noktasında yayının ortasında veya başında söyledim. Ee, hukukun ben göçmenlik ve New York State'e bakan yönüyle hani anlaşmalı boşanma, işte iş yeri devir teslim ve benzeri alanlarda. İşte unemployment benim çalıştığım bir alan değil. Unemployment'ta şartlara haiz olup olmadığınız noktasında ben bilmiyorum. Ama unemployment almanız demek vatandaşlığa bakan yönüyle bir sorun oluşturup oluşturmayacağı noktasında hayır. Eğer ki şartlara haizseniz usule uygun bir şekilde unemployment. Benim hani bildiğim bu bahsini ettiğiniz pozisyonda yani Lyft ve benzeri bu self-employed oluyor ama herhalde öyle zannediyorum ki e, Bu firmalar e, unemployment noktasında e, driverların hani başvuru yapabileceği noktasında bir paylaşımları vesaire vardı. Bak tekrar söylüyorum. Bu noktada unemployment'ta şartlara haiz misiniz değil misiniz sorusunun cevabı hani ben bilmiyorum. He, ama göçmenliğe bakan yönüyle şartlara haizseniz, başvuru yaptıysanız sonrasında vatandaşlık veya sonrasında bir şekilde on yıllık kart başvuru vesaire sorun oluşturur mu? Oluşturmayacağını bilmenizde fayda var. Sizden gelen bütün sorulara, hemen hemen bütün sorulara cevap verdim diye tahmin ediyorum. Ümit ediyorum faydalı oldu. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar ediyorum. Benim için üslup çok ama çok önemli. Belki birçok yayında bunu ifade ettim. Aga, kanki, tertip ve benzeri ifadelerden hiç mi hiç haz etmiyorum. Kimseye de böyle bir ifade kullanmıyorum. Kendime de kullanılmasını istemiyorum. Ee, olası sorunuz olduğu zaman tekrar ediyorum. E-mail ile bana sorunuzu gönderebilirsiniz. Ee, diğer e, bir şekilde e, işte Messenger olsun, Facebook üzerinden olsun vesaire sürekli telefonun başında olmadığımı bilin. Sorunuza cevap alamadığınız zaman ki bir saat içerisinde, iki saat içerisinde yirmi tane soru işareti yan yana göndermeniz demek o sorunun cevabını hızlı alacağınız anlamına gelmediğini de bilmenizde fayda var. Dinlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Önümüzdeki hafta pazar günü New York saatiyle ikide görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın, iyi pazarlar, hoşça kalın.